Dünya çapında eş zamanlı olarak gerçekleştirilen ve bilgisayar sektörünün en önemli oyun geliştirme organizasyonu olarak görülen Global Game Jam'in Ege ayağı İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde gerçekleşti. İzmir Ekonomi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Ekrem Demirtaş ve Rektör Profesör Doktor Oğuz Esen'in de ziyaret ettiği etkinlikte yüz katılımcı kırk sekiz saat boyunca bilgisayar oyunu geliştirdi. Etkinlikte ayrıca yazılım mühendisliği tarafından düzenlenen ve lise öğrencilerinin yarıştığı Hayalini Oyna adlı bilgisayar oyunu yazılım ve tasarım yarışmasının da ödül töreni gerçekleştirildi. Başkan Demirtaş, gençlerden hayal etmekten asla vazgeçmemelerini istedi.
Avrupa'da, Amerika'da nasıl bu eğitimler diye gidip gördük. İskoçya yılda beş milyar dolar bilgisayar oyunlarından para kazanıyor. Ve neden biz bu paraları kazanmayalım? Bizim gençlerimiz İskoç gençlerinden, İngiliz gençlerinden daha az zeki değil ki, hatta daha fazla zeki. Türkiye'nin ilk yazılım fakültesini kurduk. Gördüğüm kadarıyla İskoçya'nın beş milyar dolarlık rakamını geçeceğiz. Ve bu parayı sizler kazanacaksınız.
Mühendislik ve Bilgisayar Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi ve Global Game Jam Ege iki bin on beş Etkinlik Komitesi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Gazihan Alankuş etkinlik hakkında bilgi verdi.
Her yıl Ocak ayının son haftasında olan kırk sekiz saat boyunca cuma başlayıp pazar biten bir oyun geliştirme etkinliği. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde iki bin on ikiden beri bu etkinlik yürütülüyor.
Katılımcılar, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde gerçekleştirilen etkinlik sayesinde deneyim ve pratik kazandıklarını dile getirdi.
Enemy vehicle destroyed.
Senenin en çok beklediğimiz etkinliği olan Global Game Jamming'e katıldık arkadaşlarımızla beraber.
İlk başta deneyim kazanıyoruz burada çünkü e, uygulama alanında görmüş oluyoruz ve bizim buraya çağırdığımız jüriler zaten sektörden insanlar oldukları için, bu konuda bilgili insanlar oldukları için bize yön veriyorlar, şekil veriyorlar, mentorluk ediyorlar burada.
Yine bazı zorluklara dayanmayı ve yardımlaşma en önemlisi o tabii. Herkesle yardımlaşarak yapıyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz insanlardan.